Çekmiyormuş gibi. Haberim yokmuş gibi.
Sen konuşmaya devam etsen sen konuştukça adamı dinleyesin gelir.
Niye? Abi siz de yaptı vallahi.
Aslında
Bir de bana sorun.
Maşallah. Maşallah diyelim yani.
Yani maşallah kelimeler iyi, güzel oturttu.
Eyvallah abi.
Her soruya vereceği bir güzel cevaplar var.
Sayenizde ortam samimi olunca insan rahatlıyor biraz. Amacımız bu Beyşehir'imizde gazeteci arkadaşlarımızla, sizlerle, abilerimizle kaynaşmak. Bir güzel bir aile ortamını, takımımızda olan güzel aile ortamında sizlerle de sağlamak. Takımıma gelirsem, Süper Amatör'de 4. haftayı geride bıraktık. 7 puanımız var. Emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah daha güzel yerlerde olacağız. Hedefimiz şampiyonluk. BAL ligine çıkma gibi büyük bir hedefimiz var. Bunun için de iddialı bir kadro kurduk. Mütevazi ama iddialı bir kadro kurduk. Hocamla beraber, yönetimimizle beraber, Üzümlü halkıyla beraber el birlik çalışıyoruz. İnşallah bu hedefimize ulaşacağız.
2019 yılında kuruldu bu kulüp.
Evet.
Ama bakıyoruz, baktığımızda önemli başarılara imza attınız. Herhalde ikinci yılda mı çıktınız süper amatöre?
Evet, ilk yılımızda birinci amatörde şampiyonluk yaşadık. Hem lig şampiyonluğu yaşadık hem de playoff şampiyonluğu yaşadık. Bu şekilde süper amatöre çıktık. Yani bu Konya bölgesinde nadir görülen bir şey olduğunu bize ifade ettiler. Aynı zamanda sadece A takımı kurmakla kalmayıp bu sene itibariyle altyapıyı da kurduk. Bir araştırma sonucunda Konya'da ilk defa ilk yılında altyapıyı kuran kulüp olduğumuzu bize ilettiler. Bu da bizleri sevindirdi, gururlandırdı. Ne mutlu bize.
Evet. Bu sene de iddialısınız. Buna rağmen bilmiyorum başka kaç tane örnek var süper amatör kümede. Sahanız yok aynı zamanda ve maçlarınızı geçen yıl farklı bir sahada oynuyordunuz. Bu sene Beyşehir'de oynuyorsunuz.
Evet.
Bunu nasıl başarıyorsunuz? Amatör kulüpler zorlanıyor günümüzde. Mali imkansızlıklar içinde. Tabii Üzümlü'nün imkanları var ama siz onları da değerlendiriyorsunuz herhalde. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Kesinlikle. Ya öncelikle tabii ki ana şeyimiz sponsorumuz Derya Silah, Mehmet Çeler bize bu yolda büyük katkı sağlıyor. Her zaman arkamızda, yanımızda. Tabii ki belediyeden aldığımız destekler, Üzümlü halkından aldığımız destekler, uğraştığımız gayretler sonucunda. Tabii sahasızlık ciddi bir problem baktığınızda. Ama bunu da olumlu yönde çeviriyoruz. Daha çok kenetleniyoruz. Daha çok perçinleşiyoruz. Tabii zorluklar oluyor. Antrenmanları 30 kilometre uzaklıkta Beyşehir'den gelerek yapıyoruz. Maçları aynı keza. Ama inşallah önümüzdeki yıl sahamız olur. Üzümlü de hak ettiği sahaya kavuşur. Bizler de daha iyi bir sezon geçiririz. Temennimiz bu yönde.
Buradan da yetkililere duyuruyoruz. İnşallah bu futbola aç, coşkulu Üzümlü halkının sesine kulak verirler. Sahamızı yaparlar inşallah.
Ali Başkan içinden düşünceleri, bizim içimizden geçenleri dahi söyledi.
Her şeyi söyledi.
Allah razı olsun.
Konyaspor'un alt takımı Üzümlüspor olacak deseydik daha iyiydi bence.
İnşallah o hayaller inşallah.
Başkanım bir de dışarıdan Üzümlüspor'da oynamak isteyen oyuncular olduğunu duyuyor sık sık. Bu konuda neler söylemek istersin? Bunun sebebi nedir?
Valla bunun sebebi ben şöyle yorumluyorum. Tabii ki Konya piyasasında ismimiz şöyle duyulduğunu bizim kulağımıza geliyor. Çok güzel bir aile ortamımız var öncelikle. Yani buraya ailemize katılan her arkadaş bizi güzel anlatıyorlar. Çünkü biz gerçekten de bir aile ortamı. Yani bu aile kelimesi gerçekten de tam yerine oturuyor. Birimizin derdi olduğunda hepimiz kenetleniyoruz, çözüyoruz. Çok güzel bir ortamımız var. Ve herkese hak ettiği değeri veriyoruz. Herkes burada bizden biriymiş gibi. Çok sıcak bir ortamımız var. Bunu duyan arkadaşlar da bu ortamın içerisine girmekten olabileceklerini, memnuniyet duyacaklarını söylüyorlar. Tabii ki takdir hocamızın. Maddi konuda da bize el verdiği sürece bütün arkadaşları denemeye alıyoruz. Takıma uygun görürse hocamız da aramızda bulunuyorlar yani. Bu da
Oyuncular arasında özellikle tek tek maddi ve manevi yönleriyle, hatta ağırlık olarak manevi yönleriyle ilgilendiğinizi duyduk. Özellikle küfür konusunda çok hassas olduğunuzu duyduk. Bunun sebebi nedir?
valla şöyle, yine hep değindiğimiz nokta aile kavramı. Yani bir ortamı güzelleştirmenin sebebi o, yani temiz bir ortamdan geçiyor. Küfürsüz, saygılı, sevgili. Yani yaşımız ne olursa olsun hepimiz öğrenmeye açız. Biz de çocuklardan, arkadaşlardan, sporcu arkadaşlardan bir şeyler öğreniyoruz. Onlar da bizlerden bir şeyler öğreniyor. Bizim burada koyduğumuz temel şartlardan bir tanesi antrenmanımızda küfür olmuyor. Hırgür çıkmıyor, kavga çıkmıyor. Çünkü biz bunu istemiyoruz. Biz sporun birleştirici tarafını seviyoruz. Güzel tarafıyla ilgileniyoruz. O yüzden bu yönde taraftarlarımızla da sık sık oturup bir araya geliyoruz. Tribünlerde küfür olmasın telkinde bulunuyoruz. Ne yazık ki bazen oluyor ama inşallah bunlar artık olmayacak. Temennimiz de bu yönde yani. Taraftara da buradan da sesleniyorum. Üzümlüspor taraftarı saygılıdır, sevgilidir, küfürü sevmez. Biz böyle biliniyoruz Konya'da. Bundan sonra da inşallah bu şekilde anılmaya devam ederiz.
Başkanım bir de dışarıya maçlara gittiğiniz zaman soyunma odasını temizleyerek çıktığınızı duyduk. Bunlar doğru mu?
Kesinlikle. Bu da geçen seneden beri yaptığımız bir Bizim vizyon anlayışımız, işte Salih abim, Hasan abim ortak verdiğimiz bir karar. Nasıl aldıysak öyle bırakma kararı aldık. Çünkü yani dedim ya, biz futbolcu arkadaşlarımız bile yardım ediyor. Arkadaşımız maçtan çıkmış, yorgun, argın. Bir elinde birisinin süpürge, bir elinin birisinin kürek. Hepimiz, ben başkanım demiyorum, ben yerden çöp topluyorum. Başkan yardımcımız, abimiz, yöneticimiz, herkes, hocamız, herkes el birlik orayı temiz bırakıyoruz. İstikametimiz Beyşehir olarak geliyoruz. Bu da yani bize gurur verici bir şey yani. Nasıl teslim aldıysak öyle bırakıyoruz yani.
Tebrik ederiz.
Evet. Futbol kulüplerinin, gerçi diğer kulüplerde için de geçerli ama 12. adam seyirci desteği, taraftar desteği çok önemli. Sizin bu anlamda baktığımız zaman bayağı bir artılarınız var. Bunu nasıl başardınız? Yani seyirci desteği bakıyoruz deplasmanlarda sürekli hep yanınızda. Beyşehir'de yapıyorsunuz, burada da hakeza aynı şekilde. Hem bunu neye bağlıyorsunuz? Bir diğer konuda maçlarınızı burada yapıyorsunuz. Beyşehir taraftarlarından da destek görüyor musunuz? Maç izlemeye gelen oluyor mu Üzümlü taraftarı dışında? Olmuyorsa bir mesajınız var mı bu konuda? Neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle taraftarımız bizim 12. adamımız tabiri caizse. Onlar olmadan bir kişi eksiyiz biz. Çünkü onlar bize geçen yıldan itibariyle her deplasmana geldiler. Kar kış demeden yanlarında çorbalarını getirdiler. Rakip takımın taraftarlarına ikram ettiler gerekirse. Ama bizi yalnız bırakmadılar. Onlardan güç alıyoruz zaten. En önemli etkisi o. Bizim galibiyetimizin, başarımızın, serüvenimizin sebebi budur. Üzümlü'de şöyle bir atmosfere ihtiyaç varmış. Birlik, beraberlik, sosyal etkinlik. Biz onu gördük. Çünkü gerçekten çok büyük bir talep var. Biz de zaten ısrarla saha istememizin sebebi bu. Ben ilçelere maça gidiyorum. 200-300 taraftar görüyorum. Ve eminim ki Üzümlü'de bir saha olsa bir iç saha maçında 1500 kişiyi çok rahat bulur. Bu da Konya bölgesine ciddi bir ses getireceğini inancım var. Çünkü kadın, erkek, yaşlı, genç hiç fark etmeksizin o hafta maçla yatıyoruz, o hafta maçla kalkıyoruz. İşimizi, gücümüzü takip ediyoruz ama futbolda yaşam tarzımızın bir kenarında kesinlikle bekliyor. İkinci sorunuza gelecek olursak da tabii ki Beyşehir'den bizi takip edenler var. Çünkü biz Beyşehir'in takımıyız. Biz Beyşehir'i temsil ediyoruz. Biz bir bütünüz. Yani Üzümlü ayrı, Beyşehir ayrı zaten demiyoruz. Biz Beyşehir'i temsil eden Üzümlü Spor Kulübüyüz.
O yüzden bizi desteklemeleri, bize ilgi alaka duymaları kadar doğal bir şey yok. Tabii ki başarı geldikçe onların ilgi alakasını bir tık daha fazla çekecektir. Bizim yaptığımız olumlu şeylerle bir tık daha fazla gururlanıp ilgisi alakasını çekecektir Beyşehir taraftarının. Bizim hedefimiz herkesi kucaklayıcı bir kulüp olup Huğlusu, Üzümlüsü, Beyşehir'i, hiç ismi önemli değil. Bu yöreyi temsil etmek güzel bir şekilde Üzümlüspor olarak amacımız temsil etmek. Yani biz Beyşehir, Huğlu, Üzümlü hiç isme bakmaksızın düşüncelerim bu şekilde yani.
Üzümlüspor'un daha iyi yere gelmesi için siyasilerden beklentileriniz neler?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki başta mesela saha diyoruz. Saha, saha, saha. Çünkü saha olmadan tesisleşme olmuyor. Tesis olmadan bazı futbolcu portföyünü getiremiyorsun. Bu portföy demek başarı demek, kalite demek. Yani hepsi aslında bir zincirleme. Sahamız olursa tesisimiz olacak. Tesisimiz olursa kaliteli futbolcuları buraya getirebileceğiz. Kaliteli futbolcu geldiğinde de bir şekilde Üzümlü hak ettiği yerlere gelecek.
Altyapıda kurulacak.
İkinci bir konu da tabii ki altyapı. Bizim vazgeçilmezimiz, yani temel gayemiz, bu kulübü kurarkenki temel amacımız. Altyapı, A takım ilerlerken altyapı da alttan yavaş yavaş filizlenecek. Bu da tabii ki tesisleşmeyle olacak. O yüzden siyasilerden bizim siyasi parti gözetmeksizin istediğimiz düşünce yapımız şu şekilde. Biz diyoruz ki el birlik olalım. Biz nasıl kenetlenmek istiyorsak partiler de kenetlensin. Yöre için ismi hiç önemli değil. Huğlusudur, Üzümlüsüdür, Beyşehir'dir. Neresi olursa olsun. Gönül istiyor ki her yerde güzel tesisler olsun. Yani Huğlu'da da olsun, Üzümlü'de de olsun, Beyşehir'de de olsun. Bir tesisleşme olsun. Ve herkes Beyşehir halkına, Beyşehir yöresine şöyle baksın. Bu adamlar futbolu seviyor. Bu insanlar futbol hayranı. Bu adamlar kültürlü, futbola değer veriyor diyebilsinler. O yüzden yani siyasilerden aslında beklediğimiz çok büyük değil. Çok büyük şeyler değil en azından. İnşallah onun sözlerini alıyoruz. İnşallah bu vaatler yerine gelir. Sahamıza kavuşuruz. Ondan sonra doğaçlama olarak her şey peş peşe gelecektir diye ümit ediyorum.
Başkanım, altyapıya da büyük önem veriyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet abi.
Bu konudaki çalışmalarınız nedir?
Bu sene itibariyle altyapıya start verdik. Aslında dediğim gibi tesisimiz olmadan start vermek ne kadar doğru diye düşündük ama bir an önce başlamamız gerekiyor diye düşündük. Mevcut bulunan bir halı sahamız vardı Üzüm'de. Orada başladık. Şu anda takımımızda futbolculuk yapan Gökhan arkadaşımız var. Gökhan Demircan. Altyapıyı o ilgileniyor. Yaklaşık 60-65 kişi şu anda mevcut altyapımızda. Tabii ki talepler var ve şu anda taleplere artık kayıtları sonlandırdık. Çünkü önümüzdeki sezon halı sahanın yeri değişirse start vereceğiz tekrardan. Yani yazın tekrardan başlayacağız. Tahminim bir 100 tane falan bir sayı bekliyorum. Değişik yaş kategorisinde. Önümüzdeki sezon Allah'ın izniyle de Üzümlüspor olarak farklı yaş kategorisinde de amatör ligde de mücadele edeceğiz. Bunu da plan projesini bu seneden yapıyoruz. İnşallah artık sadece süper amatörde büyük takım olarak değil, U16'sı, 14'ü, 18'i olarak da devam edeceğiz inşallah.
Evet. Ali Başkanım, bu anlattıklarınızın ışığında ben geleceğe dair daha büyük hedeflerinizin olduğunu hissediyorum. Az önce dediniz şampiyonluk hedefimiz süper amatörde ama uzun vadede ki hedefimiz nelerdir Üzümlü olarak?
Hı hı.
Gönlümüzde geçen aslan nedir? Bu konuda ipucu neler söyleyebiliriz?
Ben bunu tek kelimeyle anlatayım. Üzümlü her şeyin en iyisini hak eder. O yüzden biz bu yolda en iyisi neresiyse biz orayı hedefliyoruz. Birilerine komik gelebilir, birilerine hayalperest gelebilir ama biz ilk yılında şampiyon olmuş, kaç yıldır mücadele eden kulüplerle aynı ligde şu anda rakibiz sonuç itibariyle. Emin adımlarla ilerleyip en iyi nerede hak ediyorsak o şekilde. Yani şu andaki hedefimiz tabii ki BAL Ligi. Yani bu yılda çıkıp BAL Ligi'nde Beyşehir'imizi temsil etmek Üzümlüspor olarak. Ama ana hedefimizi sorarsanız bu yöreden de 3. ligde, profesyonel ligde bir takımın olmasını gerçek amacımız o yani.
Neden olmasın? Beyşehir hayal etmemiş bugüne kadar belki ya da imkan bulamamış ama Üzümlü'nün böyle bir hayali var. O bile
Bizim hayalimiz hep ileriye yönelik.
İnşallah bu hayalimizi gerçekleştireceğiz. Arkamızda duran, ciddi anlamda bize destek veren, güç aldığımız bir Üzümlü var. Tabii ki Beyşehir halkı da eminim ki bize sempati duyuyordur. Çünkü yeni kurulan bir kulübüz. Tanıyanlar, tanımayanlar, merak edenler. Bir de geçen sene maçlarımızı şartlardan dolayı Derebucak'ta oynamıştık. Bizi bilmeyenler vardı ama bu sene inşallah maçlarımıza da geliyorlar. Daha çok taraftarımız olacak. Daha fazla dua edenimiz olacak inşallah. Hedefimiz de bu dualarla, bu mücadeleyle, bu sponsorumuzla, desteklerle, emin adımlarla çıkacağız inşallah.
Ali Başkanım, hem iş adamısınız hem Üzümlüspor'un başkanısınız. Hem de 2019 yılında kurulmasına rağmen kısa zamanda Üzümlüspor'u çok iyi noktaya getirdiğinizi düşünüyoruz ve duyuyoruz da görüyoruz da. Bunu nasıl başarıyorsunuz?
Vallahi abi bu ekip başarısı. Yani bizim ekibimiz gerçekten de, biz ekip olarak şöyle söyleyeyim. Yani ekipten kastım şu, sadece yönetim değil. Üzümlü halkının her bireyi diyebilirim. Bize destek veren herkes diyebilirim. Geniş bir aile. Biz içimizde kötülük barındırmadan bir tevafukla bu yola çıktık. Allah da yardım ediyor. Niyetimiz halis, niyetimiz belli. Güzel bir sinerji yakaladık. İnşallah bu sinerjiyi devam ettiririz. Yani biz çalışıyoruz. Çalışmaktan, Üzümlü için bir şeyler yapmaktan, bu yöre için bir şey yapmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Allah inşallah utandırmasın. Temennimiz bu yönde yani.
Süper Amatör'de 4 haftayı geride bıraktık.
Evet.
Şimdi Üzümlüspor'un performansını nasıl buldunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bireysel hatalar olmadığını varsaysaydık eğer biz şu anda liderdik. Çünkü öz eleştiri yapacağım. İlk hafta bir Ömeranlı mağlubiyeti yaşadık. İlk haftanın verdiği belki bir tecrübesizlik veya rakibimizin çok profesyonel olması. Ama ben genel anlamda şunu yoruyorum bu mağlubiyeti. Kadromuzdaki sakatlıklar rotasyon yapmamızı engelledi. Çünkü birçok oyuncumuz 90 dakika mücadele etmek zorunda kaldı ve artık 70. Dakikadan sonra düştüler. Bu sebepten dolayı rakip de tecrübeli olunca direnemedik. Tabii ki o maçta ayrı bir parantez açacağım. Son dakikada hakemin verdiği, Konya camiasındaki herkesin hemfikir olduğu bir hakem hatası vardı. Tabii ki bunlar sebep. Biz önümüze bakacağız inşallah. Bir de beraberlik aldık Karapınar'dan. 2 haftadır da galip geliyoruz. Bu hafta da Cihanbeyli ağırlayacağız, misafir edeceğiz inşallah. Kazasız belasız bu haftayı da geçirmek istiyoruz. Hedefimiz inşallah kazanmak, yani 3 puan. Parolamız her zaman 3 puan. Rakip gözetmeksizin.
Eksik oyuncumuz var mı? Cezalı, sakat.
Cezalı oyuncumuz yok, sakat oyuncumuz var. Tabii ki iki tane sakat oyuncumuz var, üç tane sakat oyuncumuz var. Bir tanesi bu hafta 45 dakikayı çıkarttı Metehan. Bu hafta tekrar bir deneyecek hocamız. İnşallah 90 dakikayı çıkartabilecek seviyededir. Onun haricinde kalecimizin hala sakatlığı söz konusu. Parmağında çatlak vardı, hala geçmedi. Ona rağmen 2 haftadır kalemizi koruyor. Bu hafta bir tık daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani gün geçtikçe takım biraz daha oturuyor. Biraz daha gelişiyor. Kendi istediğimiz oyunu veriyor. İnşallah bundan sonra daha farklı bir Üzümlü görecekler inşallah.